Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa yirmi dokuz. Biraz bizden, biraz sizden taktiği. Bu sayfanın amacı şu arkadaşlar. Soruyu veriyor, çözümü yapıyor ama çözümde eksik noktalar bırakıyor. Kimi zaman sayılar oluyor, kimi zaman işlem oluyor, kimi zaman artılar, eksiler, semboller oluyor. Senin yapacağın burayı doldurmak. Şimdi bu soruyu, bu sayfayı bu videomuzda çözmeye çalışacağız arkadaşım hep birlikte. Arkadaşlar bu sayfa dahil olmak üzere çekilmiş olan bütün videoları, bu sayfa, bu kitabın çekilmiş olan bütün videolarını, çözüm videolarını bu kitabın sağ üst köşesindeki videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığınız zaman bulabilirsiniz. Burada bir oynatım listesi var ve bu oynatım listesinde hangi sayfada sıkıntım varsa çözüp, tabii çözülmüşse, video çekilmişse çözümüne bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir önceki kitabımız ki hepsi bitti. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızın da oynatım listesini yine oraya koyacağız. Oradan bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu videonun açıklama kısmında bütün bu projenin, yani matematik antrenörünü bulabileceğiniz yayınlar var. Yani linkler var. Oraya tıkladığınız zaman o linklerde sayfalara gideceksiniz. O sayfalarda hepsinin çözümlerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hadi birinci soruya geçelim. Birinci soruya geçmeden önce her videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar bizlere destek olmayı, kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizi bütün sosyal medya mecralarında Yunus Hoca tagıyla bulabilirsiniz. Facebook, Twitter, Instagram Yunus Hoca yazdığınızda iki ayla her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hadi birinci soruya bakalım. Birinci soru neymiş? Birinci soru diyor ki on altıdan altı çıkardık çarpı dört yaptık artı dokuz yaptık. Bak burada ilk önce parantez şey yapılır mı? Yapılır. on altıdan altı çıktı on. on yapılacak. Sonra on ile dördü çarpmamız lazım. on ile dördü çarptık kırk. kırk ile dokuzu çarptığımızda kırk dokuz geldi. Cevap kırk dokuz. İkinci sorudayız. İkinci soru eksi üç çarpı eksi üç. Eksi parantez içerisinde beş artı yedi. Önce parantez içerisinde yapabilirsin. beş artı iki ne yapacaktır? yedi yapacaktır. Eksi üç eksi üçün çarpımı da dokuz olacaktır. Ve dokuzdan yedi çıkarsa bakın burada çıkarma işlemi var. Ne olacak? iki. Cevabımız iki olacak. Üçüncü sorudayız. dört eksi dört çarpı parantez içerisinde eksi dört eksi iki işleminin sonucu kaçtır? İlk önce parantez işini yaparsak eksi dört eksi ikinin çarpımından eksi altı gelir. Eksi altı ile eksi dördün çarpımından artı yirmi dört gelir. yirmi dört ile de dördün toplamı yirmi sekiz. Üçüncü sorunun cevabı yirmi sekizdir. Dördüncü sorudayız.
Eksi yetmiş sekiz bölü otuz dokuz eksi on iki bölü eksi üç. Eksi on iki bölü eksi üç de dört yapacaktır. Aynı işlem olarak düşünün. Ya da ben şöyle yapayım. on iki eksi üçe böleyim. Eksi dört yapayım. Direkt dört yapmayayım. Çünkü aslında şuradan şunun çarpımını yapacaktım da neyse. Soru böyle gitmemiş yani. Soruya çözüme göre gideyim. yetmiş sekizi de otuz dokuza böldüğümde iki gelir. bir artı bir eksi olduğu için eksi iki olur. Şu eksi şu eksinin çarpımı artı olacak. Artı dört oldu. Şurası da eksi iki oldu. dörtten de iki çıkarırsak iki. dördüncü sorunun cevabı iki. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soru diyor ki üç eksi dört çarpı eksi iki eksi üç işleminin sonucu kaçtır? Burada arkadaşlar ilk önce parantez içi yapmam gerekiyor. Eksi dört ile eksi ikiyi çarptım. Eksi sekiz. üç herhangi bir şey yapmıyorum. üçü yazdım. Ee, ne olacak? Eksi eksinin çarpımından dolayı artı sekiz oldu. Artı sekiz eksi üç oldu. Şimdi istersem toplarım bunları. on bir. on birden de üçü çıkarırım. sekiz. Ya da direkt şundan şunu toplar. Şey, işlem yapardım. beş yapardım. beşi üç toplardım. sekiz yine aynı şey gelirdi. Altıncı sorudayız. Altıncı soru eksi iki çarpı parantez içerisinde eksi üç artı beş eksi bir yapmış arkadaşlar. Eksi eksi bir yapmış. İlk önce şurayı yapabilirsin ama ben en ben olsam ilk önce içeri yapardım. Şunu da şunu toplardım. Artı yapardım. Sonra bütün işlemi bir yapardım. Soru öyle yapmamış. Soru ilk önce yani çözüm kısmı ilk önce şuraya yapmış. beş ile eksi üç işleme dahil ettiğimizde iki gelir. iki eksi eksi bir olmuş. Şimdi bu eksi ile bu eksinin çarpımından dolayı bir geldi mi? Artı geldi mi? Yazdık. Ve burada iki, burada da bir var. iki ile birin toplamı üç. Eksi iki ile üçün çarpımı da eksi altı olmuş arkadaşlar. Yedinci soru yapacağız. Yedinci sorunun çözümüne geçiyoruz. Parantez içerisinde üç eksi, yine parantez içerisinde sekiz artı yedi, parantez içerisinde eksi iki ya çarpı iki artı beş. Bakın şu parantezleri yap işaretleyelim. Şurası mavi parantez, şurası da büyük kırmızı büyük parantez. Kırmızı. Kırmızı yapayım. Alıştık kırmızı demeye. Mavi elimizde mavi var, hala kırmızı diyoruz. Öncelikle maviyi yaparsanız arkadaşlar içeriden başlarsanız şöyle olacak. Ee, üç eksi, bak üç eksi zaten kırmızının herhangi bir şey yok. İçeriye girdiğimiz zaman eksi sekiz ile yedinin toplamı bir yapacaktır. Tabii ne bir? Eksi bir. Eksi bir olacak. Çarpı iki. Buradan sonra eksi bir ile ikinin çarpımından eksi iki gelir. Artı beş yanında zaten. Eksi iki ile eksi, bak şuradaki eksi ile şuradaki eksinin çarpımından eksi iki gelmişti ya. Şunun çarpımı eksi iki geldi. Eksi iki ile şuradaki işlemin eksisinin çarpımından artı geldi. Ve üç artı iki oldu. üç artı iki de nedir? beştir. beş artı beş de on mu yapar? Cevap on mu olur? Evet, on olur. sekizinci sorudayız arkadaşlar. on altı eksi eksi sekiz x'in çarpımı artıya dönüşecek. Kendim kafama göre yapayım mı bunu? Neyse dur, hani siz ne yaptınız? Sizinle beraber edelim. Artı oldu ve eksi üç oldu. Şurada da on dört eksi beş var. on dörtten beşi çıkardık dokuz. dokuzu getirdik yazdık. Ve e, işlemi yaparsak on dört ile on altı ile sekizin toplamı yirmi dört. yirmi dört eksi üç Eksi dokuz bölü üç oldu. Devam edersek yirmi dördü eksi üçe böldüğümüzde eksi sekiz gelir. dokuzu da üçe böldüğümüzde eksi üç gelir. İkisinin toplamı da eksi on bir olur ve bu işlemin cevabı eksi on bir olur arkadaşlar. Evet gençler, bu soruyla beraber bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.